Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada biberon görüyorsunuz. Ben bu biberonu kaybedeceğim. Bunun çok kolay bir yolu var. Bunu öğrenmek için bana abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Ee, bunun sebebi zaten böyle çok kolay biliyorsunuz. Sadece ekrana böyle konuşuyorsunuz. Ekrana bir cisim getiriyorsunuz. Ve bu cisim şey yapıyor. Hani kamerada böyle iki tane çizgi olur ya durdur diye. Ona basıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kaybedeceğim. Hokus pokus diyorsunuz, durduruyorsunuz. Sonra da onu kaldırıyorsunuz ve kayboldu diyorsunuz. Çok kolay aslında. Ben de size şimdi yapacağım. Bu biberonu kaybedeceğim. Hokus pokus. Gördüğünüz gibi kayboldu. Zaten şöyle burada biberon. Elime almıştım ben bunu. Hmm, çok kolay aslında. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.